Merhaba sevgili dostlar. Bu videoya birkaç soruyla başlamak istiyorum. İlk sorum şöyle. Sizin önceliğiniz nedir? İsterseniz burada videoyu durdurup biraz düşünebilirsiniz, isterseniz yazabilirsiniz. Sizin önceliğiniz ne? Eğer bu soruya eşim, çocuğum, ailem, annem, babam gibi cevaplar verdiyseniz, yani sizin dışınızda herhangi birini düşündüyseniz, şunu bilmenizi isterim. Eğer sen olmasan bu düşündüklerinin hiçbirinin, hiçbir şeyin, hiçbir kimsenin önemi yok. Bunun için önceliğin nedir sorusuna kendi hayatım diyebilmelisin. Bir diğer sorum ise şöyle. Hayatınızın en değerli şeyi nedir? Bu soruyu da düşünebilirsiniz, yazabilirsiniz. Hayatınızın en değerli şeyi nedir? Eğer bu soruya da param, sağlığım, işim, kariyerim, bilgim gibi cevaplar verdiyseniz şöyle bir karşılaştırma yapmanızı isterim. Diyelim ki para kaybettiniz. Eğer zamanınız varsa kaybettiğiniz paranızı yerine koyabilme imkanınız vardır. Diyelim ki sağlıkla ilgili kayıplarınız var. Eğer zamanınız varsa sağlığınızı da telafi edebilirsiniz. Fakat zamanınızı kaybettiniz diyelim. Bu kaybettiğiniz zamanının yerine koyabileceğiniz başka hiç ama hiçbir şey yoktur. Öyleyse hayatınızın en değerli şeyi zaman olmalıdır. Hayatta telafi edilemeyecek tek şey zamandır. Her şeyi telafi edebilirsin, artırabilirsin. Sağlığını, kariyerini, işini, gücünü, paranı, her şeyi telafi edebilirsin. Ancak mevcut fiziki şartlar altında zamanı telafi edemezsin. Ve insanın satabildiği, paraya dönüştürebildiği tek şey zamandır. Bizler zaman vererek bir şeyler alırız. Çalıştığımızda para kazandığımızı zannederiz. Oysa ki çalışırken zamanımızı ve enerjimizi veririz. Yani en değerli, en kıymetli hazinemizi sunarız. Kazandığımızda parayla satın aldığımız her şeyi aslında zamanımızla, emeğimizle, enerjimizle elde etmişizdir. Bir kıyafete ne kadar para verdiğini değil, ne kadar zaman verdiğini fark etmelisin. Mesela bu kaleme ne kadar zaman ödüyorum? Bunu sormalısın kendine. Zaman bu kadar değerliyse zamanını nereye, niçin, ne kadar, nasıl kullandığında çok önemli değil mi? Yaptığın işte ne kadar tatmin olman, karşılığında ne kadar zaman verip karşılığında ne kadar para alacağın sana keyif verecek mi? Aldığın şey sana keyif verecek mi? Bunlara bakmalısın. Çünkü zaman sadece verilir. Biriktirilemiyor, alınamıyor, satılamıyor. Zaman sadece azalıyor. Yaptığın işin hakkını tam olarak verebildiğinde de zamandan kâr edersin, kazanırsın.
Hakkını tam olarak vermekse yaptığın işte bütün bir şekilde orada var olmaktır. Geçmişte ya da gelecekte değil, sadece bütün bir şekilde o işe odaklanmaktır. Örneğin çeşitli öğrenmelerle yaşanan farkındalıklar sayesinde birçok konuyu tekrar tekrar tecrübe etmek yerine bilgiyi doğru bir şekilde kullandığımızda zamandan tasarruf sağlayabiliriz. Bazen de ruhsal bir sohbete ayırdığımız zamanda kazanacağımız bilgiyle zamandan tasarruf sağlayabiliriz. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için, kanalıma abone olup videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim.